Bu konuda biz bir sosyal sorumluluk çalışması yapacağız inşallah. Biraz büyük bir çikolatalı bademli şeker yuttu. Bir anda yutamadığı için sırtına vurduk ama tam çıkaramadık. Bir kısmı çıktı sanırım.
Tamamı çıktı sandılar ama badem parçasının bir kısmı Timurhan'ın akciğerine kaçtı. 2 kez kalbi duran, entübe edilen 2 yaşındaki çocuk ölümden döndü. Olay 2 Aralık'ta yaşandı. Annesinin doğum gününde yediği çikolatalı badem şekeri Timurhan'ın boğazına kaçtı. Ailenin müdahalesiyle çocuk yeniden nefes almaya başladı. Hastanede yapılan kontrolün ardından evine gönderildi.
Normal nefesi, her şey düzeldi. Doktor bey gerekli bakımları yaptı. O anda nefes darlığı yaşamıyordu çocuğumuz. Anne influenzaydı. İnfluenza olduğu için eşim çocuğun hastalığı influenzayla ve soğuk algınlıklarıyla karşılaştırıldı.
2 hafta sonra çocuk bir anda ateşlendi. Grip sebebiyle akciğer enfeksiyonu geçirdiği düşünülse de durumu gittikçe kötüleşti. 2 kez kalbi durdu, entübe edildi. Sorunun ciğerine kaçan badem parçasından kaynaklandığı yapılan bronkoskopiyle ortaya çıktı.
Bu yabancı cisim aspirasyonları ilk aşamada tespit edilmediği zaman çocuklarda tekrarlayan akciğer enfeksiyonlarıyla gelebiliyor. Genellikle küçük yaş grubunda görebiliyoruz bunu. Bu çok ciddi bir hadise. Bunun sonucunda çocuğun ölümüyle Allah göstermesin sonuçlanabilen veya ömür boyunca yatağa bağımlı kalabilmesine neden olan bir hadise.
Ailenin öyküyü detaylı anlatmasıyla konulan doğru tanı Timurhan'ı hayata bağladı.
Ailenin de öykü verirken işte bu çocuk elinde bir badem vardı, birden boğazına kaçırdı ve birden nefesi gitti gibi bir hikayeyle gelir ise herhangi bir tetkik yapmaya lüzum görmeden eğer bir şüphe, ciddi bir şüphe de var ise direkt bronkoskopi ile yabancı cismin araştırılması çok büyük önem arz etmektedir.
28 gün süren zorlu sürecin ardından Timurhan sağlığına kavuştu. Ailesi rahat bir nefes aldı.
Ölüyorsunuz ve çocuğunuzla beraber tekrar diriliyorsunuz. Rabbim ikinci defa çocuğumuzu bize yaşattı, verdi. İkinci defa doğum gününü yaşadık biz.